Şepke, akranlarım, yeşe, ne demek istediğimi hemen anlamışlardır. Haşırt the Blackbird, Kelay, Seren Serengil'in babası. Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün takipçilerime ve bu videoyu tesadüfen izleyen herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomun konusu Öztürk Serengil. Öztürk Serengil ve Finlandiya ne alaka diyebilirsiniz. Ama önce hatırlatma videomuzu izleyelim. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Hatırlatma videomu izlediğiniz için ve yapmanız gerekeni yaptığınız için teşekkür etmek istiyorum. Şepke, yeşe, haşırt the Blackbird. Bu kelimeler sizlere bir şey hatırlattı mı? Evet, bu kelimeleri duyan benim yaşıtlarım, akranlarım, benden büyük olanlar özellikle ne demek istediğimi hemen anlamışlardır. Akıllarına Öztürk Serengil gelir. Öztürk Serengil kimdir? Gençlerin bağlantı kurabilmesi için onun kızı Seren Serengil olduğunu belirtmek isterim. Yani Seren Serengil'in babası Öztürk Serengil'dir ve Öztürk Serengil sanatçıdır, komedyendir, film artistidir, şovmendir, on parmağında on marifeti olan bir kişidir. Öztürk Serengil hakkında önce bir kısa bilgi vereyim bilmeyenler için, sonra da Finlandiya ile olan bağlantısını ve onun bilinmeyen bu tarafını sizlere anlatmak istiyorum, müsaade ederseniz. Öztürk Serengil ile ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz YouTube'dan Zafer Algöz'ün videolarını izleyebilirsiniz. Zafer Algöz onunla ilgili anılarını, hatıralarını çok güzel bir şekilde dile getirmiş. Ayrıca buradan Zafer Algöz'e selamlarımı, saygılarımı iletmek isterim. Öztürk Serengil bin dokuz yüz otuz yılında Artvin'de doğmuş bir sanatçıdır. Aslen Giresunludur.
Babası öğretmen olan Öztürk Serengil'in eğitim hayatı lisede sona ermiştir. Liseyi bırakarak ünlü herkesin yaptığı gibi İstanbul'a gidip şansını deneyenlerdendir. Onunla beraber benim yaşıtlarım, akranlarım bilir, ünlü dolandırıcılarından Banker Kastelli de yanındaydı ve gene ünlü ressamlardan Cem Akyıldız da Öztürk Serengil'le İstanbul'a seyahat eden, beraber seyahat ettikleri kişilerdi. Herkes İstanbul'da kendi yolunu çizmiş. Cevher Özden Banker Kastelli olarak büyümüş, zengin olmuş. Aynı şekilde Öztürk Serengil tiyatroya başlamış. Tiyatroda bir yol çizme kararı almış. Diğer arkadaşı Cemal Akyıldız ise ressamlık yapmıştır. Bunlar Öztürk Serengil'in ünlü arkadaşlarından sadece birkaç tanesidir. Öztürk Serengil elbette tiyatroya, tiyatro yapmaya başlayınca İstanbul'da kardeş gibi olan sinema sektörü ve tiyatro sektörü, yani oyuncular hem tiyatroda oynadıkları hem de filmlerde oynadıkları için Öztürk Serengil sinemaya da adım atmıştır. En ünlü aktörlerden bir tanesi de onun arkadaşıdır, o da arkadaşıdır, ev arkadaşıdır. Bu kim midir? Fikret Hakan'dır. Öztürk Serengil tiyatroda, sinemada, şovmenlik yaparak, televizyon programları yaparak, yani her işe burnunu sokmuştur Öztürk Serengil. Hatta o dönemin otelinden biri olan Çeşme'de animatörlük dahi yapmıştır. Barı vardır, deri tekstil ürünleri satan Almanya'da iş yeri mağazası vardır. Bunlar sadece benim bildiklerim. Ve elbette Öztürk Serengil kumarı da çok severdi. Film setleri arasında eskiden olurdu, bul karayı al parayı ya da tombala çektirenler vardı. Hemen orada onun birinde soluğu alırdı. Zafer al göze göre. Benim hatırladığım siyah beyaz televizyon döneminde yetmişli yılların sonlarında, seksenli yılların başlarında televizyonda sunmuş olduğu Gülünüz Güldürünüz programıydı. Hatta bu Gülünüz Güldürünüz programları bazen müstehcen bulunduğu için, yaptığı şakalar anlaşılmadığı için, çağının ilerisinde bir adam olduğu için tepkiler de almıştır. Argo olarak argo kelimeleri kullanmasını ve kendi kelimeler üretmesini çok seven Öztürk Serengil bunda da çok başarılı olmuştur ve birçok kelime argoya armağan etmiştir. Yeşe, şepke, kelaj, haşırttı blackbird, Benim çabucak aklıma gelen kelimelerden birkaç tanesi sadece. Şarkı da söyleyen Öztürk Serengil popüler şarkılarını kendi üslubuyla seslendirmiştir. Kendisi sözler yazmıştır bu şarkılara. Örneğin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Avare şarkısı çok popüler olduğundan dolayı Avare şarkısına da el atmıştır. Ve gene dönemin popüler dansı twist'i kendi argo sözleriyle ve kendi sesiyle seslendirerek piyasaya vermiştir. Twist şarkısının, twist'le ilgili şarkının bir tanesi Abidik Gubidik Twist. Dans becerisi olmadığı halde, twist becerisi olmadığı halde Öztürk Serengil kendine özgü danslarıyla halkın gönlüne taht kurmuştur. Öztürk Serengil'in o kadar çok plağı ve filmi vardır ki belki bilmediğimiz filmlerde de rol almış olabilir. Bunlar bildiklerimiz. Sinemaya ilk önce kötü adam karakteriyle adım atan Öztürk Serengil elbette o şen şakraklığının fark edilmesiyle ön plana çıkmaya başlamıştır ve başrolde kendisinin oynadığı birçok komedi filmi çekmiştir. Buraya kadar anlattıklarım bilinen, bildiğiniz şeyler. Bir de kızı Seren Serengil'i tanıyorsunuz elbette. Hala daha ünlü olan bu hanımefendi Öztürk Serengil'in kızıdır. Hatırladığım kadarıyla yetmişli yıllarda bizim sanatçılarımız, sosyetemiz kayak tatili için Finlandiya'ya gelirlerdi, kuzey ülkelerine gelirlerdi. Ve Öztürk Serengil de onlardan bir tanesiydi. Birçok sanatçımız şimdi Serdar Ortaç gibi kumar oynamaya da gelirlerdi kasinolara. O dönemde ülkemizde kasinolar, kumarhaneler yasak olduğu için Finlandiya gibi ülkelerde alırlardı. Şimdiki varyasyon Kıbrıs biliyorsunuz. Kumar hayatı olan Öztürk Serengil'in birçok varlığını kumarda kaybettiği konuşulur, söylenir. Serdar Ortaç gibi. Öztürk Serengil'i elbette televizyondan siyah beyaz yayın döneminden Gülünüz Güldürünüz programından tanıdım. Sinema filmlerini birkaç seyretmişliğim vardır ama o dönemlerde televizyonda Türk filmleri çok fazla oynamadığı için onun filmlerini seyretme olanağı, fırsatı bulamadım. Ama benden önceki nesiller o zamanlar yaz sinemaları, yazlık sinemalar çok yaygındı. Hatırlarım, tahta sandalyeler üzerinde oturur, yıldızların altında film seyrettiğimizi ya da sihirbaz gösterilerini seyrettiğimizi. Öztürk Serengil hakkında birazcık bilgi verdiğimi düşünerek Finlandiya tarafını ve Türkiye'de bilinmeyen tarafını anlatmaya geçmek istiyorum. Finlandiya ile bağını kısaca zaten değindim. Öztürk Serengil Finlandiya'ya kumar oynamaya gelirdi, tatile gelirdi diğer artistlerin yaptığı gibi. Bundan sonraki hikayeyi Finlandiya'daki bir kadından dinleyeceğiz. Bu kadın kim diye merak ederseniz sonda vermem gereken cevabı başta vereyim. Öztürk Serengil'in iki çocuğunun annesi Fin Seija'dır, Serengil'dir. Finlandiya medyasında yayınlanan haber ve oradan alıntılarla bu hikayeyi Öztürk Serengil'in bu bilinmeyen tarafını sizlerle paylaşacağım. Seija Serengil, Finlandiya'nın Pori şehrinde hemşire yardımcısı olarak çalışan genç bir kadındı. Yani Öztürk Serengil'le tesadüfen tanıştı. O zamanki soyadı Kivistö olan Seija, Öztürk Serengil'le tanıştığı akşamında orada olmaması gerekiyordu. Helsinki'de yaşamıyordu, Helsinki'de çalışmıyordu. Pori şehrinde, Helsinki'ye yakın Pori şehrinde yaşayan ve hastanede çalışan yardımcı hemşire Seija Kivistö, arkadaşının sendikada, meslek sendikasındaki bir arkadaşının arayıp onun yerine Helsinki'ye gelip çalışabilip çalışamayacağını sormasından sonra olmaması gereken yerde Helsinki'de Öztürk Serengil'le tanıştığı akşam kaderine yazılmıştı. Seija Kivistö arkadaşının bu teklifini kabul etti ve Pori'den Helsinki'ye gitti. Helsinki'de amcası yaşıyordu. Elbette kalabilmek için amcasının evine gitti. Amcasının hanımı, yengesi yani onu misafir olarak eğlenmesi için bir restoranta götürdü. Amcasının hanımıyla, yengesiyle restoranta gitti. Restoranda onların yanı sıra diğer başka müşteriler de var. Ve bu müşterilerin bir grubu da Türktü. Türkler kendi aralarında eğleniyorlardı. O grubun içinden bir erkek masadan kalkıp onların masasına gelerek dansa davet etti. Erkek Fince konuşuyordu ve dansa davet eden kişi bir arkadaşının da sizinle dans etmek istediğini söyledi bana. Seija'nın aklından şu geçti elbette. Madem benimle dans etmek istiyor, niye kendisi gelip benden bunu sormuyor? Öyle düşünmesine rağmen bu teklifi kabul eden Seija bütün akşamı o Türk grupla beraber geçirmiş oldu bu şekilde. Ertesi gün gene Helsinki'de, ertesi akşam Helsinki akşamını o dans ettiği kişiyle buluşarak geçiren Seija amcasından akşam dışarı çıkmak için izin istemişti ama aynı zamanda da kendisi uygun mu değil mi çıkması diye aklından geçmişti. Ama Ama amcası izni vermişti. Beraber akşamı, hafta sonunu geçirdikten sonra Seija'nın Helsinki'de işi bitmiş, Pori şehrine geri gitmişti. Tanıştığı o Türk erkek de ülkesine, Türkiye'ye geri dönmüştü. Seija elbette hastanede çalışmaya başlamış, günler geçiyordu ve iş arkadaşının birisi ona bağırarak yurt dışından telefonun var diye telefona çağırdı. Helsinki'de tanışmış olduğu kişi onun telefon numarasını istemiş, Seija da iş yerinin, hastanenin telefonunu vermişti. Ama telefon numarasını verirken de kesinlikle bu beni geri aramaz diye düşünmüştü. Bu erkek Seija'yı şaşırtmıştı ve telefonda Seija'ya Finlandiya'ya geleceğini, vize alır almaz oraya geleceğini söylüyordu. Şubat ayında dediği gibi Finlandiya'ya geldi ve Mayıs ayında da Seija işi bıraktı, istifa etti. Hastaneden istifa etti. İlk defa bu kişiyle tanıştığında bu kişinin arkadaşları, Türk arkadaşları Türkiye'de çok ünlü olduğunu, komedyen olduğunu, şarkıcı olduğunu, aktör olduğunu söylemişlerdi. Ama Seija buna kesinlikle inanmamıştı. Gene hepsi gibi, bütün erkeklerin yaptığı gibi bunlar da yalan söylüyor diye Seija düşünmüştü. Ama gerçek bu kişiyle beraber Türkiye'ye uçtuğunda, Türkiye'ye ulaştığında ortaya çıktı. Havaalanına iner inmez havaalanında herkes onunla gelip konuşmak istiyordu, saygı gösteriyorlardı, bakıyorlardı ve Seija düşündü ki sıradan bir kişinin bu kadar çok arkadaşı, dostu, selam vereni olamaz. Bu kişiyle beraber otelde yaşamaya başladı. Bu kişi film çekiyordu ve Seija da onunla beraber film setlerine gidiyordu. Bu kişi dediğimiz Öztürk Serengil elbette arkadaşlar. Bunu daha fazla merakta bırakmadan söylemek istedim. Bununla beraber İstanbul'dan Berlin'e gittiler. Öztürk Serengil her şeye burnunu sokuyordu. Her şeyi el atıyordu. Çok sosyal birisiydi. İstanbul'dan Berlin'e neden gittiklerini anlamayan Seija beklemeden neden gittiklerini anladı. Derici dükkanı açmaya gidiyorlardı Berlin'e ve bu mağazanın adı da Basar Seija idi. Seija'nın ismine Öztürk Serengil bir mağaza açmıştı. Şimdi sıralı bir konutta oturan Seija Finlandiya'da duvarında, evinin odasının duvarında Öztürk Serengil'in siyah beyaz resmi asılı. Öztürk Serengil ve Seija arasında yirmi üç yaş fark vardı. Öztürk Serengil Seija'dan yirmi üç yaş daha büyüktü. Seija ve Öztürk Serengil beraber Türkiye'de yaşamaya karar verdiklerinde bu akrabaları, çevresi, dostları arasında şok etkisi yapmıştı. yirmi beş yaşındayken Türkiye'ye giden Öztürk Serengil ile beraber taşınan Seija bu işi nasıl cesaret edip yaptığını şöyle anlatıyor. Ben o zamanlar o kadar gençtim ve tecrübesizdim ki nasıl korkulacağını dahi bilmiyordum. İstediğim bir macera için önüme bir fırsat çıkmıştı ve bu beklediği fırsatı da Seija değerlendirdiğini düşündü. Almanya'da mağazası olan Seija, derici dükkanı çalıştıran Seija ve Öztürk Serengil sıradan bir hayat beklerken bunun sıradan bir hayat olmadığı çok kısa sürede meydana çıktı. Berlin'deki mağazaları selde yok olmuştu. Bundan dolayı Öztürk Serengil ve Seija İstanbul'a geri döndüler. Geri dönmelerinden çok fazla zaman geçmeden de Öztürk Serengil'den ilk çocukları doğdu. Oğlumuzun doğmasından birkaç ay sonra Kıbrıs'a seyahat ettik. Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı Öztürk Serengil'in arkadaşıydı ve Öztürk Serengil ile bize köşkte ağırladılar ve onlara tahsis ettiler yaşamaları için. Oraya taşınmak, orada yaşamak istemiyordu. Sebebi ise vahşi hayvanlardan korkusuydu. İstanbul'a geri döndüler. Misafirlerinden nasıl bir hayat yaşadığını diye bu cümleyi çok duyan Seija'ya göre onların hayatında bir anormallik yoktu.
Baksana.
Kocası Öztürk Serengil film çekimlerine gidiyordu, televizyon programları yapıyordu ve arada Seija da setlere katılıyordu, gidiyordu çocuklarıyla beraber, eşiyle beraber. İkinci çocukları birinci çocuklarının doğmasından bir yıl sonra doğmuştu. İstanbul'da yaşarken onların evinde hizmetçileri vardı. Türkiye'nin güneyinde gazinoları vardı, tavernaları dahi mevcuttu. Onlara ziyarete, misafirliğe ünlü kişiler geliyordu ve Seija buna hiç şaşırmıyordu. Lüks akşam yemeklerine katılıyorlardı. Cumhurbaşkanının davetlerine, balolarına davet ediliyorlardı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet bayramlarına katılıyorlardı. Lüks bir hayat yaşıyorlardı. Ve bu Öztürk Serengil'in ünlü olmasının da kaymağını yediklerini söyleyen Seija, örneğin pasaportunu yenilemeye gittiğinde hiç sıra beklemek zorunda kalmıyordu. Hep ona öncelik veriliyordu. Sanki o da ünlüymüş gibi ona karşı davranılıyordu. Seija da yararlanıyordu. Ben de ünlüydüm çünkü magazin gazeteleri Öztürk Serengil ve ailesi eşi hakkında, çocukları hakkında yayınlar yapıyorlardı. Seija birkaç yıl içinde Türkçeyi öğrendi ve Pori'deki hayatını unuttu.
Bu lüks hayata alışmıştı. Film yıldızının eşi olmayı benimseyen Seija çok fazla geçmeden beş yıl bu şekilde devam ettikten sonra kötü haberi duydu. Öztürk Serengil Seija'ya kötü haberi verdi. Beyninde ödem oluşmuştu. Röntgen filmleri gösterilmek üzere Chicago'ya kadar, Amerika'ya kadar ünlü cerrahların görmesi için gönderildi ki ameliyat başarılı geçsin. Ve başarılı da geçen ameliyattan sonra iki yıl normal hayatlarına devam ettiler. Ama bir gün Öztürk Serengil'in bir ayağını hissetmediğini söyledi, parmaklarını hissetmediğini söyledi. Beyin felcinin ilk belirtisiydi ve devam etti. Konuşma yetisini kaybetti, vücudun diğer bir tarafı felç oldu ve Öztürk Serengil çalışamaz, para kazanamaz hale geldi. Böyle olunca çok fazla dayanmadı. Öztürk Serengil özel hastanelerde bakım görüyordu ve bunların giderleri çok fazlaydı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına geldiklerinde yaz aylarında o yaz o kadar sıcaktı ki geceleri dahi yirmi altı derecenin altına sıcaklık düşmüyordu. Seija ve Öztürk'ün konutlarında klima da yoktu. Yazları serin yerlerde, villalarda, şehrin gürültüsünden uzak geçirmeye alışık olan Serengil çifti İstanbul'un o sıcağında, o gürültüsünde yaşamak zorunda kalmışlardı. Villalarda tatil, saraylarda akşam yemekleri, balolar tarih olmuştu. Seija günlerini Öztürk Serengil'e bakmakla geçiriyordu. Hasta Öztürk Serengil'e bakıyordu. Öztürk Serengil felç olmuş, konuşamıyor, iletişimlerini sadece gözleri ile bakışarak yapıyorlardı, göz kırparak yapıyorlardı. Yaşama bağlı olan Öztürk Serengil bir yıl daha yaşamayı başardı, bir sene daha dayandı. Seija Türk vatandaşı değildi. O dönemlerde çifte vatandaşlık kanunu olmadığından dolayı Seija'nın pasaportunun kullanım süresi bitmiş, yenilemek için İstanbul'un diğer ucunda bulunan Finlandiya konsolosluğuna gitmek için yola çıkmıştı. Trafik çok yoğundu. Boğaz Köprüsü'ndeki Boğaz'ı geçmek, köprüyü geçmek iki saat sürebiliyordu. Köprü üzerinde araçlar uzun saatler bekliyordu. Seija Öztürk ile beraber neredeyse bütün zamanını evde geçiriyordu. Pasaportunu yenilemeye gittiğinde Öztürk Serengil ölmüştü. Cenaze törenine katılan Seija duygularını şöyle anlatıyor. Nefes alamıyordum caminin avlusunda. Öztürk Serengil'in ölümünden birkaç gün sonra cenaze merasimi düzenlendi. Beş şeritli bir yolun kenarında bulunan cami çiçek tarlası gibiydi. Çiçekten geçilmiyordu. Cenazesine herkes katılmak istiyordu. Komşuları, tanıdıkları Seija ve çocukları için büyük miktarlarda yemek getirdiler. Gazeteciler evinin önünde nöbet tutuyordu. Seija çocuklarına kapıyı bunlara açmayı yasakladı. Seija çocuklarıyla beraber yalnızdı. Dayanabilmek için yeni formüller geliştirmeliydi. Sahip oldukları otomobili sattı. Yaşadıkları büyük evi küçüğüyle değiştirdi. Ama çok fazla bu küçük konutta yaşamadılar. Bu fırsatı bulamadılar. bin dokuz yüz doksan dokuz depremine yakalandılar. Günlerce elektrik, su akmadı. Zifiri karanlıktı. Seija bunlar olurken düşünme fırsatı buldu. Çevreyi değiştirmenin vakti geldiği kararına vardı. Bunu anladı. Çünkü bu Seija'ya verilen işaret buraya ait olmadığıydı. Seija ilk defa Türkiye'ye Öztürk Serengil ile beraber geldiğinde yanında sadece bavulu vardı ve giderken de, ülkeyi terk ederken de gene bir tek bavuluyla terk etmişti. Sadece televizyonunu ve buzdolabını satabilmişti. Diğerleri hepsi arkasında Türkiye'de kalmıştı. Finlandiya'ya döndükten sonra düşündüğünü, çok düşündüğünü, birçok moda elbiselerin kaldığını, marka çantaların kaldığını, bunları getirip getiremeyeceğini düşündü. Seija ve Öztürk Serengil'in üç çocuğu vardı. Bir tanesi Finlandiya'da askerdeydi, diğeri Türkiye'de kalmayı tercih etmişti. Seija yedi yaşındaki kız çocuğuyla beraber Finlandiya'ya bavuluyla beraber ülkesine geri döndü. iki bin nüfuslu bir kasabadan Türkiye'ye giden Seija gene iki bin nüfuslu kasabasına geri dönmüştü. Kasabasına geri dönmek Seija'yı rahatlatmıştı. Deprem çok korkutucu bir tecrübe olmuştu onun için. Sadece emniyette olduğunu düşünmesi bile Seija'ya huzur veriyordu. Lüks hayat yaşayan, marka elbiseler giyen, marka eşyalar kullanan Seija bir bavuluyla beraber kasabasındaydı. Annesi onun için bir kiralık konut bulmuştu. Seija için, konutu için eşyalar toplandı, elbiseler toplandı. Yeniden hayatını inşa etmeliydi. Yeni bir hayat kurmalıydı. Seija Öztürk Serengil ile beraber hayatını geçirirken hiç çalışmamıştı. yirmi beş yaşındayken hemşire yardımcısı işini yaparken bu kasabayı, yaşadığı kasabayı terk edip Türkiye'ye gitmişti. yirmi beş yaşında terk ettiği yerden hayatına devam etmeye başlayan Seija on beş yıl kadar aynı hastanede hemşire yardımcısı olarak çalıştı. Seija'nın emekli maaşı daha fazla yatmış olsaydı daha iyi şu an için emekli maaşı olurdu. Ve yeterli emekli maaşı olsaydı Seija şu anda Türkiye'de yaşıyor olacağını söyledi. Seija en çok Dünyayı, gezdikleri yerleri ve insanların nezaketini çok özlediğini söylüyor. Seija hatırlamak için, anılarını tazelemek için hala Türk filmlerini, eski Türk filmlerini izlediğini söylüyor. Eşi yıllar önce öldüğü halde Finlandiya'da yaşayan birçok Türk hala onu tanıyor diyor. Ve güzel bir anısını anlatıyor. Kızım torununu, yani kızım kendi oğlunu bir keresinde Türk berbere götürmüştü. Berber onların kim olduğunu anlayınca onlardan ücret almamıştı. Para almayı reddetmişti. Türkiye'de Öztürk Serengil ile beraber yaşarken hayatın ne kadar muhteşem olsa da ülkesine, Finlandiya'ya birçok kere dönmeyi düşündüğünü söylüyor. Ama her teşebbüsünde Öztürk Serengil'e olan aşkı Türkiye'de kalmasına sağladı. Kocam çok iyi bir insandı. Çok erken öldü. Aramızda yaş farkı olmasına rağmen genç ruhlu biriydi. Yaşlanmaya dahi fırsat bulamamıştı. Seija'nın kızı Ylöjärvi kasabasında yaşıyor. Oğlu ise Espoo şehrinde yaşıyor. Diğer oğlu ise Kotka şehrinde yaşıyor. Seija çocuklarını çok sık görmeye gittiğini söylüyor. Halbuki onlara görmek için uzun seyahat etme gerekse dahi çok sık gördüğünü söylüyor. Seija'nın kızı buradaki hayatından memnun olduğunu, özellikle çocuklarının küçük bir okulda eğitim almasından memnun olduğunu, Karvia'daki geçirmiş olduğu gençliğin, çocukluğun onun için iyi bir deneyim ve duygu olduğunu söylüyor. Öztürk Serengil'in çok az bilinen hayatını ve onun hayatında rol alan en sevdiği kişilerden biri olan eşi ve çocukları hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Bazı Türk arkadaşlarımız hala Öztürk Serengil'in çocukları ve torunlarını tesadüfen de olsa tanırlar, rastlarlar, tanışırlar. Öztürk Serengil'in bilinmeyen bu hayatı, daha doğrusu az bilinen bu hayatı, hayatının bu tarafı umarım ilginizi çekmiştir. İlginizi çektiyse böyle videolar beğeninizi kazanıyorsa ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.